Merhaba. Geç kaldığım için özür dilerim amca.
Söyle, kimdi o serseri?
Bu soruyu daha insanca sorabilirdin.
Senin namusun benden sorulur.
Hayır! Önce kendimden sorumluyum ben. Utanılacak bir davranışta bulunmadım amca.
Sokaklarda erkeklerle kırıştırmak dürüst bir davranış mı?
Erkekler değil amca. Sevdiğim erkek sadece. Babam da biliyordu bunu. Sen de öğrenmiş oldun.
Başka şeyler de öğrenmiş oldum. Baban sadece borçları için intihar etmedi. Senin gibi bir kız olduğu için intihar etti.
Hayır! Doğru değil bu. Babamın alnına leke sürmedim ben. Amca diye dört elle sarıldım sana. Keşke iki tokat daha atsaydın. Ama ölmüş bir adamın kızına çamur atmasaydın amca.
Neler oluyor oğlum? Gülcan neden ağlıyor?
Onu bir erkekle gördüm anne.
Ne?
Sana vurma hakkını kim vermiş ona?
Ben de şaşırdım. Böyle bir tepki beklemiyordum hiç.
Sana sahip çıkıyor. Neden Gülcan?
Babamın emanetiyim ona. Zarar gelmesini istemiyor.
Benden mi zarar gelecek sana?
Öyle demek istemedim. Neden tersliyorsun?
Onu koruyorsun Gülcan. Oysa o evi terk etmen gerek.
Yapamam Osman. Minnet borçluyum onlara.
Borcunu nasıl ödeyeceksin, söyler misin bana?
İtaat edeceğim. Kırmamaya çalışacağım. Zamanı gelince gönlünü alıp seninle evlenmeme razı edeceğim.
Hayal bunlar. Daha gerçekçi ol Gülcan. Asla izin vermeyecek o adam bize.
Neden?
Çok güzelsin Gülcan. Taze bir çiçek gibisin. Her erkeğin başını döndürecek kadar güzelsin. Sana tutulmuş olamaz mı?
Hayır, amcam o benim.
Ya ya, yanılıyorsun. Kan bağınız yok, unutma.
Böyle konuşma, kırılırım. Biraz sabırlı olsan her şey düzelecek.
Sabrım taştı artık.
Peki, ne yapmayı düşünüyorsun?
Adım Osman.
Biliyorum. Hakkında çok şeyler öğrendim. Genellikle zengin ailelerin kızlarıyla ilgilenirmişsin.
Yalan bu, iftira. Gülcan'ı tanımadan önce nişanlanmıştım. Çok zengindi. Beni satın almaya kalkışınca da terk ettim.
Gülcan'ı da terk edeceksin.
Anlamadım.
Beni ilgilendiren konularda kararı ben veririm. Gülcan'ı seviyorum.
Hayır! Gülcan'ı bir daha görmeyeceksin.
Kim mani olacak bana?
Ben!
Buraya Gülcan sana saygı duyduğu için geldim. Evinizden gelin giderken bir baba gibi senin elini öpmek istediği için geldim. Allah'ın emriyle istemek için geldim. Hata etmişim. Eyvallah.
Dur!
Ben son sözümü söyledim.
Ben de söyleyeyim. Ona yaklaşırsan seni öldürürüm!
İşini bitirelim mi baba?
Yok. Hayır. Korkutun biraz. Sadece kıza sokulmasına engel olun.
O kolay baba. Ama sağlam iş değil. Mevlasına kavuşturalım, olsun bitsin.
Olmaz dedim sana. Kan dökülmez.
Nasıl istersen baba. Önce bir korkutalım bakalım. Sesini çıkarma ahbap. Arabaya gir, biraz konuşacağız seninle.
Ne istiyorsunuz benden?
Gençsin, yakışıklısın. Sana kız çok ahbap. Gülcan'dan uzak duracaksın.
Anlaşıldı. Kimin köpekleri olduğunuz belli.